Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu yine wireless kulaklık arkadaşlar. P kırk yedi diye piyasada satılan wireless Bluetooth özelliğine sahip F M radyo ve alıcısı ve aynı zamanda S D kart okuyan e, Bluetooth kulaklık arkadaşlar. Bu kulaklık aslında e, işlevsel bir kulaklık ama maalesef F M radyo açısından alacaksanız tavsiye etmiyorum. Aslında kulaklık biraz dandik e, üretim. E, bunu da başta belirteyim. E, gerçekten elinizde kalabilecek bir kulaklık. E, özellikle ben üzerinde çalışma yaparken çoğu şuradaki görmüş olduğunuz arkadaşlar zaten kulaklık geçirmeli bir şekilde birbirine yapıştırılmış. Bu ayakları tamamen kırılıyor. E, mümkünse bu kulaklığa müdahale edecekseniz e, elinizde silikon yapıştırıcı olsun. Aksi takdirde bu kulaklığı tekrar toparlamanız imkansız olabilir. Peki biz niye bu kulaklığı açtık arkadaşlar? Daha önceki videomda paylaşmıştım. Tabi bunu tekrardan e, merak edenler için veyahut ihtiyacı olanlar için daha doğrusu tekrardan paylaşacağım. Videonun sonuna doğru yapıştıracağım. E, videoları birleştireceğim. Buradaki amacımız neydi arkadaşlar? F M bandı yayınını güçlendirmekti. F M bandı yayınını güçlendirebildik mi? E, aslında bulunduğum konumla e, dürüst olmak gerekirse biraz F M yayını zor ulaşıyor. Yani ulaşıyor aslında. E, elektrikli cihazlarda, yani elektrikli radyolarda falan e, sıkıntı yok. Ama bu tarz kulaklıklarda maalesef e, sorun yaşayabiliyorum. Tabi bu kulaklıkta tamamıyla sorun var. Bu kulaklığı kullanan arkadaşlar benimle hemfikir olacaklar. Yani bu tür bir kulaklığa sahip olanlar, e, çünkü yorumlarda e, özellikle çok gördüm. İnsanlar e, bu kulaklığı F M radyosunu kullanamıyorlar. Veyahut da iki üç metrelik e, kablo bağlantısı şu kulaklık girişine taktıkları zaman ancak kullanabildiklerini dile getirenler vardı. Ben de buna bir çözüm ürettim arkadaşlar. Çözüm neydi? Daha önceki videomda tekrar göreceksiniz. Şurasında bir kablo e, kesiti geçirdim. Aslında ilk başta kablomuz e, şöyle kabukluydu. Ama baktım ki verimi düşük. Kablonun e, kabuğunu soydum. Şöyle yakından gösterecek olursam sarı e, bakır kablomuzu görüyorsunuz. Kulaklığın içerisinden arkadaşlar geçirdim. Bu arada bu siyah kablo sizi yanıltmasın. Bu siyah kablo karşı tarafın kulaklığına ait e, artı eksi enerjisini taşıyan e, kablodur. Bizim taşımış olduğumuz şu şekil alt kısımda olan soyulmuş olan ince kablo arkadaşlar. Biz bunu karşıya geçirdik. Şu şekil tekrar kablonun altında e, silikonlayarak geçirdik. Soydum. Soymamın sebebi neydi? Buradan da yayın alsın istedim. Yani daha güçlü yayın alsın ama yine de işe yaramadı. Tekrar mı ne yaptım arkadaşlar?
Bu kulaklığın içi boş, yani burada e, batarya ve kulaklığın e, mekanizması dururken, yani e, S D kart okuyucusu, beyni diyelim biz buna, dururken karşı kulaklık aynı şekilde yapılmış ama içi boş bırakılmış ve tabii ki e, bu karşı kulaklığa da sadece hoparlör için kablo gönderilmiş. Biz de bundan faydalandık ve şuradan görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kulaklığın altından, yani kulaklığa gelen artı eksi kablosunun altından soyulmuş bakır kablomuzun ucuna tekrar yumuşak kablo bağladım. Bunun da sebebi kablo aç, e, bu kulaklığı aşağı, yani şu şekil aşağı yukarı çekerken kablonun yırtılmasını istemiyoruz. Yumuşak kablo olsun ki sert kablo olsa zamanla e, kopulacak diyerekten yumuşak kablo kullandım. Şu şekil ucunu lehimlendim. Hatta silikonladım ki düşmesin. E, peki niçin bunu yaptım arkadaşlar? Şurada asıl yapmak istediğim olay buydu. Şunu sizlere gösterecek olursam arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz bir bakır sargı. Bakır telden sardım. Neden mi? F M yayını daha güçlü toplansın arkadaşlar. Çünkü F M yayını bildiğiniz gibi antenle toplanabilen ve tabii ki e, müziğe dönüşebilen bir e, frekanstır. Bu frekansın bu bakır üzerinde toplanması tekrar yetersiz geldi. Daha da güçlendirmek istedim. Ne mi yaptım? Konserve kutusunun metalini e, parçaladım arkadaşlar. Şöyle bir sargı halinde yine aynı şekilde gördünüz, bu sargının aynısını metal sargı yaptım. Buradaki amacım neydi? Yani hem bakır hem metal bir arada frekansı daha güçlü yakalasın. Peki çok fazla işe yaradı mı? Hiç yoktan iyidir desem yeridir. Bulunduğunuz bölgede F M e, frekansı sorunu yoksa zaten bu kulaklıkla bağlanamazsınız. E, çünkü F M anten bağlantısı yapılmamış. Benim gösterdiğim teknik sayesinde F M bağlantısı kablosuna sahip olacaksınız. Eğer e, sadece bu tel yetiyorsa zaten bu kadar şatafata gerek yok. Ama yetmiyorsa arkadaşlar size tavsiyem şöyle bir bakır, e, elinizdeki bakır tel kalınlığı neyse artık e, bir bobin haline getirip aynı zamanda şöyle bir e, metal sargı da yine alanınız boş olduğu için yapıştırabilirsiniz. E, tabii ki lehimledik arkadaşlar. Şurada telimiz gördüğünüz gibi buradan geliyor. Burayı lehimledik ve e, sargımızı bu şekilde içine yerleştirdik. Tekrar yetersiz görerekten yine içine açtım. Konserve e, sargısı yaptım arkadaşlar. Yani metal saçtan yapmış olduğum bir sargı yaptım. Yine tekrar ortasına lehim, lehimledim. Aslında ucunu lehimlemem daha mantıklı olurdu. Ama e, ucunda silikon, daha önce silikonladığım için ucunda lehim olmamasından dolayı, bir de artık bakırları parça halinde yapıştırdığım için burada lehim olması sebebiyle hemen şuradaki kesitte lehimledim. Silikonladım, sabitledim. Şimdi kapatacağım. Yani sizler de bu şekilde yaparsanız en azından e, F M radyo yayınını daha güçlü, daha kaliteli alırsınız. Eğer bulunduğunuz bölgede F M radyo sıkıntısı yoksa dediğim gibi şu tel bile e, anten, e, zaten videonun sonunda Nasıl e, anten e, bağlantısını yapabileceğinizi göstereceğim sizlere. Anten e, bağlantısını, yani şu e, soyulmuş kabloyu bile bulunduğunuz bölgede F M yayınına bağlanabilirsiniz. Ama F M e, frekanslarının düşük olduğu yerlerde tabii ki bu anteni güçlendirmeniz lazım ve hatta bu bile yetersiz olabilir. Bilginiz olsun. Yani şu an bulunduğum konumda bu e, çok az, yetersiz geliyor. Hatta şöyle sizlere açayım. E, ne kadar yetersiz olduğunu hep birlikte görmeniz açısından arkadaşlar. Ses bu arada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu kulaklığı daha önce e, aldığım zaman hiçbir şekilde bu yayını yakalayamıyordu. Şu an cızırtılı da olsa yakalıyor. Bu da dediğim gibi konumla alakalı ama buradaki antenin de tabii ki gücüyle alakalı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yayın düzeliyor. Şimdi telimizin ucunu soyduk. Henüz lehimlemedik. Lehimlemeden önce sizlere göstermek istiyorum. Burada arkadaşlar yakından zoom yapabilir miyim? Şöyle. F M anten diye bir nokta var arkadaşlar. Lehimsiz ve telsiz. Yani anten e, çıkışı verilmiş ama anten bağlantısı yapılmamış. Bizim işimiz aslında burası arkadaşlar. Şimdi radyomuzun sesini nasıl geldiğini hep birlikte göreceğiz.
Daha hayırlıdır. Ona da ancak sabredenler kavuşturulur.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Sonunda onu da sarayında yerine
Şu an F M radyo sesi geliyor.
karşı ona yardım edebilecek adam.
Şimdi teli söküyorum.
Kendisini savunup
Gördüğünüz gibi. Umarım kameraya ses yansıyordur.
yerinde olmak
Hatta yaklaştırayım.
kimselere rızkı bol verir ve dilediğine kısarmış. Allah bize lütfetmiş
Şu an Kur'an-ı Kerim meali okunmakta arkadaşlar. Yani şöyle basit bir telle bu teli kulaklığınızın içerisinde dolaştırdığınız zaman ve anten, F M anten noktasına lehimlemeniz yeterlidir arkadaşlar.
ve bozgunculuk çıkarmayanlara.
Gördüğünüz gibi.
Sonuç Allah'a karşı gel.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Azim olan Allah
Temas ettiğim zaman F M yayınımız çalışıyor. Temas söktüğüm zaman F M yayınımız sökülüyor. Şimdi daha doğrusu duruyor. Şimdi bunun lehim bağlantısını dediğim gibi yapacağım. Onun son aşamasını sizlere göstereceğim. Birilerinizin işine yarar umuduyla bu videoyu çekip paylaşma gereksiniminde bulundum.
Evet arkadaşlar, işlem bu kadar. Bu sayede F M bandı yayınını daha kaliteli alabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar burada kulaklığınızın içi boş. Bu boşluktan faydalanıp e, F M anten güçlendirmesini daha kaliteli hale getirebilirsiniz. Size e, bilgi amaçlı söyleyeyim. Eğer bu tel yetersizse, bulunduğunuz ortamda F M yayını güçsüzse sizler bu teli burada geçirip karşı tarafa geçirdiğiniz zaman kulaklığınızın diğer tarafı, yani e, mekanizmanın olmadığı bölüm boşluktur. O boşluğa dilediğiniz şekilde anten yerleştirip daha güçlü bir F M yayını alabilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı ve yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Beğenip abone olmayı, paylaşmayı unutmayın lütfen.